İdeal neslin vasfı muhabbettir, sevgidir. Dostuna, düşmanına karşı mürüvvetli hareket etmektir. El verir ki kalbinde Allah'a ait irfan ve izan olsun. İdeal nesil aynı zamanda hazırcı değildir. Başkaları tarafından hazırlanmış işin başına konma, ideal nesilden fersah fersah uzaktır. O tohumu kendisi atar, tarlayı kendisi sular, çapayı kendisi yapar, eli patlar, ayağı patlar, yorulur, ter kan içinde kazanır, çilesini çeker, sonra başkalarına bırakır.